Evet, bir sonraki maça geçiyorum. Sivasspor Ümraniye. Evet, Ümraniye son maçında Alanya'yı yendi. Meşhur Alanya'mız. Sabahtan beri konuşuyoruz. Alanya'yı yendi. Sivasspor ise kaybettiği maçlara bakıyorum. Büyük takımlara karşı 1-0, 1-0, bir de Antalya'ya 2-0 kaybetmiş o da. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum bunun. İlk yorumu da Afanaliz'e verelim. Sayıları dinleyelim bakalım. Sivasspor Ümraniye için ne diyecek? Evet.
Sivasspor Avrupa kupalarında yoruldu. Rotasyonu az bir takımdı. Şimdi bir haftalık bir süreç onlara da iyi gelecek. %91 Sivas galibiyetini veriyor afanaliz. %80 2-3 gol aralığında maç olacağını söylüyor. Hatta Sivasspor'un gol yemeden galip geleceğini, %78'e yakın karşılıklı golün olmadığını veriyor afanaliz. 4-2-3-1'e karşılık 4-5-1 sistemiyle oynuyor. Ümraniyespor kendi evinde Alanya'yı yendi ama bence alıp alabileceği son galibiyetti bu. Sivasspor küme düşme potasına girdi. Katar'dan önce bir nefes almak için bu galibiyete çok ihtiyacı var. Bunu herkesin düşündüğü gibi Rıza Hoca da düşünüyordur. Gücünün geçebileceği bir takım Ümraniyespor karşısında gol yemeden kazanacağını, benim as kalecim de Sivasspor'un kalecisi Ali Şaşal olacak. Futbolcuları biraz sonra öneririm.
Peki Umut'cum sen ne diyorsun Sivasspor Ümraniye?
Sivasspor tabii Avrupa'dan sürekli yorgun dönüyor. Sürekli maçlarında kadrosunda yaşlılığından dolayı zorluk çekiyor. Ondan dolayı da ligin alt sıralarına doğru gittikçe geriliyor. Ama şöyle ki Katar öncesinde oynayabileceği belki de en kolay rakibe karşı oynayacak.
Evet.
Yani bundan daha kolay bir maç olamaz onun için. Ama şu da var. Ümraniye son maçta herkesi yanılttı. Bu maçta da bir sürpriz yapabilir mi? Bence ihtimali var. Düşük de olsa ihtimali var. Umut'la, Geraldo'yla goller bulma ihtimalleri var. Ama yine de ben Tuğrul'a katılıyorum. Sivasspor galip gelecektir kendi evinde. Diasaba'yla, Yatabare'yle biraz daha etkili olacaktır Ümraniyespor'a karşı. Ümraniyespor bu maçtan biraz zor puan çıkartır bence de. Sivasspor için de tehlike çanları çalıyor çünkü onlar da ligin dibine doğru gitmeye başladılar. Sondan 3. sırada Sivasspor. Yani başlarındaki hocaları tecrübeli, kadro kaliteleri Ümraniye'den çok daha iyi. Ondan dolayı ben bu maçta Sivasspor'un galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Ama ben gol yemeyeceği kısmına katılmıyorum afanalize. Bence gol yiyecektir. Ümraniye çünkü biraz daha özgüveni yerine geldi. Biraz daha atağa çıkacaklardır. Bu maçta yine Sivasspor'un en iyi oyuncularından Diasaba etkili olacaktır bence.
Peki Afanaliz bize sosyal ligçiler için isim öneriyor mu maça?
Afanaliz Umut'un dediği gibi Diasaba ve Gutas'ı öneriyor. Karagümrük ile Sivas aynı şartlarda ve aynı oyun planında oynuyor. 2-3 hafta öncesine kadar Karagümrük Ümraniye maçı vardı. Aynı şekilde bir maç bitebilir. Ben gol yemeyeceğini de düşünüyorum. Hani Ümraniye orada gol attı ama burada gol de atamayacağını düşünüyorum. Gutas, Ali Şaşal ve Diasaba tavsiye olarak verebileceğimiz futbolcular.
Ben de Sivas'ın galip geleceğini düşünüyorum. Sivas'ta
Zaten istatistiklere göre Ümraniye'nin olumlu bir yanının olmaması gerekiyor. <laughs>
şimdi Tuğrul da Karagümrük maçını hatırlattı işte Ümraniye'nin derken ben de hemen o maçta bir baktım. Diagne gol atmış. Ben bu maçta Sivasspor'dan Yatabare'yi önereceğim.
Hatta Diagne yedekten girdiydi. Borini tek forvetti. Borini de gol attı.
Evet.
Diagne girdi. Evet bak Yatabare. Güzel bir şey.
Ben Yatabare'yi öneriyorum. Bir de Enji beğeniyorum. Çok hızlı, çok seri girip çıkıyor çocuk. Enji ve Yatabare diyorum. Ve hızlıca diğer maça geçiyorum. Madem Karagümrük'ten çok bahsettik, hemen Karagümrük maçına gidelim. Benim için bu haftanın en zevkli, en gollü ve yani ekranlara kilitleyecek maçı diye tabiri caizse söyleyebilirim. Karagümrük Gaziantep. Mükemmel bir futbol bekliyorum. Dünya Kupası öncesi herkes kendini gösterip veda edecektir. İlk olarak Umut'cum senden dinleyelim bu maçı. Karagümrük Gaziantep'e ne diyeceksin?
Şimdi Volkan, sen çok güzel özetledin. Gerçekten de haftanın en gollü geçebilecek, karşılıklı gol sayılarında en gollü olabilecek maçlarından bir tanesi bence de bizi bekliyor. Bir tarafta Karagümrük, bir tarafta Gaziantep. İkisi de iki maçtır puan alamıyor. İkisi de iki maçtır kazanamıyor. Karşılıklı gollerde şöyle bir durum var. Bence ucu yok ya. 3-3 bile bitebilir bu maç.
Evet. Güzel güzel tahmin.
Yani bakıyorum o mu yener, bu mu yener? Açıkçası birinin yeneceği konusunda bir fikir belirtmek çok zor. Bence güçleri birbirine denk iki takım.
Zevkli bir maç bizi bekliyor. Ben bu maçta Karagümrük'ün biraz daha Diagne yönünden geleceğini, biraz daha Diagne üzerinden ataklarını sıklaştıracağını, Antep'in de Maxim'in asistleriyle Figueiredo'nun goller bulacağını düşünüyorum ben.
Çok güzel.
Bu maçta defanslardan uzak durup yani sadece forvetlerden
Orta sahalardan.
seçmeyen modunda takılabilir bence izleyicilerimiz.
Peki o zaman sayılara bakalım. Afanaliz'in istatistikleri, sayıları ne diyor bize? Bakalım önümüzü açacak mı bize?
Karagümrük Antep maçı sizin aksinize, AFA analize göre sol kanadı ligde en iyi kullanan takım ve sol tarafında zafiyet veren Antep'le karşılaşıyor. Burada %66 3-4 gol aralığı mevcut. %67 Karagümrük'ün galibiyetini veriyor. Sizin yine aksinize Karagümrük'ün buradan gol yemeden en az 3 golle galip geleceğini söylüyor. Alın size challenge.
Peki bize burada challenge çıktı direkt. Hemen bu challenge'ımı da not alıyorum. Antep
Bence haftanın challenge'ı yani Karagümrük gol yemeden bu maçı bitirirse, gol yemeden bu maçı bitirirse Karagümrük bence haftanın challenge'ı budur yani.
gol atamaz. Şimdi
Size bir şey daha söyleyeyim. Erol Bulut'un son maçı.
ben ufak bir anekdot veriyorum sana hemen böyle dedin diye. Antep, Karagümrük son 5 maçında 12 gol atıyor, 12 gol yiyor. Maçları 5-4, 3-0, 3-1, 4-2 bir Galatasaray atamamış. O da herhalde o gün atamadı yani bir şey oldu atamadı. Yoksa ona da atar da kırmızı kart gördü belki de o yüzden atamadı. 12 atmış, 12 yemiş.
Orada Galatasaray çok güzel kitledi ya.
Yani bu maçın gol yememe ihtimali, gol atamama ihtimali yok gibi düşünüyorum ya.
Antep'in deplasmanlarda gösterdiği performans burada çok etkili oldu AFA analize.
Volkan, ben sana ilginç bir şey daha söyleyeyim. Gaziantep'le Karagümrük'ün kendi arasındaki son 5 maçında toplam 20 gol çıkmış.
Evet. 4-1, 3-1, 3-2 hep gollü.
Ben yine golsüz olacak demiyorum.
Yani
3-4 gol aralığına zaten %66 verdi. Bunların hepsini Karagümrük atacak diyorum sadece.
kendi aralarındaki maçların sadece bir tanesinde Karagümrük gol yememiş.
Maşallah. Aynen. O da 2021'deki maç.
Yani ikincisi de olabilir. İkincisi olur.
Peki bunu hemen notlarımıza aldık. Bu bir challenge'dır. Notunu alıyoruz bunu.
Afane'nin karşısında bence bu maçta şansı yok.
Aynen. O zaman hızlı bir şekilde sosyallikçiler için futbolcu ismi alalım. Umut, hemen senden alalım isimleri.
Diagne ve Figueiredo.
Diagne ve Figueiredo diyorsun. Afanaliz bize isim veriyor mu?
Viviano, Caner, Borini, Diagne.
En sevdiğim challenge'lar bunlar. Çok hoşuma gitti. Viviano diyor. Viviano, Caner notlarımı aldım. Yani Kouassi, Borini ve Diagne alınabilir. Diğer tarafta ise Maxim, Markovic ve Figueiredo üçlüsü. Burada maçın golü geçeceği için bu maçtan orta saha forvetleri yoğun bir şekilde dolduracağım. Yani ben kadroma hepsinden ikişer adam alacağım yani. Diyorum. Haftanın son maçı. Sezonun demeyeyim de ilk yarının bile diyemiyorum. Dünya Kupası öncesi veda maçı. Başakşehir Galatasaray. Emre Belözoğlu Okan'a karşı. İkisi de Başakşehir'i yönettiler. İkisi de iyi hoca diyeceğim. Bir taraf Başakşehir'de şampiyonluk yaşadı. Diğer taraf Fenerbahçe'yi olsun, Başakşehir olsun çok iyi yerlere getirdi. Başakşehir Galatasaray. Afanaliz bize sayılarla bu maça ne diyor?
Okan Buruk yerine kendini koyarsan bir Beşiktaş galibiyeti aldın. Eğer Başakşehir galibiyeti de puan ya da puanlar alırsan Katar'da hazırlanmadan önce, Katar Dünya Şampiyonası'na dinlenmeden önce moral, motivasyonun pik yapar. Bunu düşünerek kadro kurarak oyuna girecek. Burada bir tane kilit oyuncu var. Biglia. Biglia'lı ve Biglia'sız kadro kurduğumda iki tane farklı sonuç veriyor. Şu anda Biglia'nın sakat olduğunu, oynamayacağını varsayıyoruz. Buna göre eğer Biglia oynamaz ise %52 Galatasaray'ın üstünlüğünü veriyor. Eğer Biglia oynarsa maçta %62 Başakşehir galibiyeti veriyor. Biz şüpheli olduğu için oynamadığını varsayarak o şekilde devam ediyoruz muhtemel 11'lere. %52 Galatasaray üstünlüğünü veriyor. %79 en az bir gol. %71 de en fazla 2 gol veriyor bu maça. Galatasaray önde hücum yaparak tamamen rakip defansının boğarak gol bulmaya çalışıyor. Bu maçın berabere bitme olasılığı da mevcut. Ama sanki bir adım Biglia'sız Başakşehir karşısında Galatasaray. Afanez'in verileri bunlar.
Peki. Umut'cum geldik senin Galatasaray'ına.
Şimdi geçen hafta
Beşiktaş'ı kazanan Galatasaray'ın Başakşehir maçında. Bunun için ne diyorsun?
Geçen haftanın bence en çok kazanan takımı Galatasaray. Çünkü sadece 3 puan kazanmadı. Özgüven kazandı. Hocasını kazandı. Taraftarını kazandı. Yani moral motivasyon olarak çok iyi durumda olan bir Galatasaray Başakşehir deplasmanına gidiyor. Az önce Fener'den bahsederken Fener gol yemeyi unuttu demiştik. Başakşehir'de gol yememeyi unuttu. Ligin başlarında hatırlarsan işte 3 gol yedi, ikisi penaltıdan gibi yorumlar yapıyorduk sürekli. Gol yemiyordu çünkü Başakşehir çok zor gol yiyordu. Ama artık o da her maçta gol yemeye başladı. En son Hatay'dan 3 tane yedi deplasmanda. Baktığım zaman dediğim gibi formda bir Galatasaray var son maçlarda. Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasında orta sahayı komple kendi elinde tuttu. Komple hükmetti orta sahaya. Başakşehir bu anlamda biraz daha farklı. Başakşehir biraz daha ayağa paslarla oyunu yavaşlatıp işte ani hücumlarla rakibin üzerine gidip gol arayan bir takım. Beşiktaş maçından farklı olarak orta sahada biraz daha kıran kırana mücadele olacaktır. Ama Okan Hoca'nın da bu durumda boş kalmayacağını, Emre'ye karşı önlemler alacağını düşünüyorum. Galatasaray her ne kadar toplu halde hücum edip rakip defansı bunaltarak oynasa da aslında son Beşiktaş maçında şunu da gördük. Özellikle Barış Alper değişikliğiyle geçiş oyununu da aslında çok iyi oynuyor. Çok hızlı bir şekilde hücuma çıkıyor. Çok hızlı paslaşmalarla yani birkaç saniyede topu kendi kalesinin önünden rakip kaleye götürebiliyor. Bu anlamda Başakşehir'e ciddi sıkıntılar oluşturabilir Galatasaray. Başakşehir cephesine geçecek olursak da orada Galatasaray'a benim görüşümce çok ters gelen bir oyuncu var. Geçen haftalarda da ismini birkaç sefer söyledim onun. Bernard Traore. Çünkü Galatasaray defansı hata yapmaya müsait bir defans. Galatasaray defansı top kaybetmeye müsait bir defans. Bernard Traore şok presi çok iyi yapan bir oyuncu. Zaten genel anlamda da benim beğendiğim bir futbolcu. Şok preslerle Galatasaray defansından top kapıp gerek gol gerekse asist üretebilecek tehlikeli bir oyuncu. Galatasaray'a ters gelebilecek bir oyuncu. Ama ben bu maçta Tuğrul'a katılıyorum. Ben de Galatasaray'ı hem form durumu olarak hem de moral motivasyon olarak Başakşehir'in önünde görüyorum. Ki Başakşehir de aslında Sivas gibi, Fenerbahçe gibi sürekli lig, sürekli Avrupa gitgelleriyle yorulmuş bir takım. Onun pil benzetmesi bence Başakşehir için çok daha uygun. Fenerbahçe'nin kadrosu geniş, belki biraz daha az hissediyor bunu ama Başakşehir'in de pil yüzdesi giderek aşağı doğru kayıyor. Yorgunluklar başlıyor.
Ondan dolayı ben her ne kadar zor bir maç olsa da Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Peki. Ben de notlarımı aldım. Peki afanaliz bize sosyal ligçiler için isim öneriyor mu?
İki isim var. Sergio Oliveira, Deniz Türüç.
Deniz Türüç diyorsun. Evet Umut'cum, sen bize bu maç için isim verecek misin?
Benim yani 3 haftadır değişmezim var. Icardi çok formda gidiyor. Çok özgüvenli gidiyor. Bulduğunu affetmiyor. Beşiktaş maçında 3 tane top geldi kendisine. İkisini gol attı. Birini direğe vurdu. Ben yine gol bulacağını düşünüyorum Icardi'nin. Galatasaray galibiyeti bulacaksa golleri Icardi'nin ayağından atacaktır.
Peki. Böylece notlarımı aldım. Ben de bu maçta baktım, yani hep genelde 1-0, 1-0 gibi skorlar var. Çok gollü geçen bir maç olmuyor ama bu sefer belki gol gelir diye düşündüm. Dediğin gibi Traore, bir de Okaka. Okaka Galatasaray'ı sever. Bence Okaka oynarsa bir gol atacaktır Galatasaray'a. Galatasaray'da da dediği gibi Icardi formundayken yakalar. Asisti veya bir golüyle Kerem katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Kerem oynatacağını düşünmüyorum ben.
Öyle. Yedek de girse bir katkısı yapacaktır Kerem diyorum. O zaman bu haftanın maçlarını tamamladık. Maçlarımız bitti. Buradan sosyallikçilere söyleyebileceğim futbol kahini yapsınlar. Biz de hatta şimdi bir kahin yaparız sizle hemen hızlıca.
Tabii. Tabii.
Teke tek maçlarını yapsınlar. Kahin için hemen hızlıca ben sorayım.
Olur.
Afanaliz Umut, afanaliz Umut diye sırayla gidelim.
Tamam.
Ankaragücü Trabzon.
%67 Ankaragücü.
Umut'cum.
Bence de Ankaragücü.
Alanyaspor, Adanademirspor.
%77 Adanaspor.
Umut, sen Adanacısın.
Adanademirspor yani. <laughs>
<laughs> Sivasspor Ümraniye.
Bakalım hemen. %91 Sivasspor.
Umut'cum.
Sivasspor bence de.
Sivasspor. Fenerbahçe Giresunspor.
%90 Fenerbahçe.
%100 Fenerbahçe.
Başakşehir Galatasaray.
%52 Galatasaray.
Bence de Galatasaray önde bu maçta.
Biglia'nın varlığına yokluğuna göre değişiyor işte. Kadroyu görseydik.
Değişecek. Karagümrük Gaziantep.
%67 Karagümrük.
Bence de Karagümrük.
Karagümrük. Kayserispor Konyaspor.
%59 Kayserispor.
Umut.
Ben de Kayseri önde görüyorum.
Kayseri diyorsun. İstanbulspor Hatay
%54 Hatay galibiyeti.
Hatayspor.
ve son maçımız Beşiktaş Antalyaspor
%67 Beşiktaş galibiyeti.
Zor maç ama Beşiktaş.
diyorsunuz. Ve böylelikle kaini tamamlıyoruz. Teke tek maçlar için sosyallikçileri uyaralım. Teke tek maçlarını yapsınlar.
Evet.
Biz de haftanın maçlarını tamamladık. Sona geleceğiz. Bir de sosyallikçiler için bir kadromuzu kuralım. O kadar futbolcu söyledik.
Peki.
İsimlerimiz vardır. Umut'cum 3-4-3'te tamam mıyız?
3-4-3 uygun. Yani oyunun en güzel sistemlerinden bir tanesi zaten. Bence verimli oluyor.
Peki. Peki 3-4-3 alıyorum. Hızlıca afanalize antrenörü sorarak başlıyorum. Hemen antrenörü hocamızı koyalım.
Jorge Jesus.
Peki hoca Jorge Jesus diyoruz. Forvetlerden. Evet Umut'cum hemen forvetin.
Valencia.
Peki. Enner Valencia'yı alıyoruz. Afanaliz bize bir forvet veriyor mu?
Olmazsa olmazımız Weghorst.
Weghorst diyor. Ben de oraya El Kabi diyorum bu hafta için. Hızlıca orta sahaya geçiyoruz. Evet Umut Bey, orta sahadan bir topçunuz var mı?
Akintola.
Adana Spor'dan Akintola'yı alıyorum. Evet, Afanaliz bize bir orta saha veriyor mu?
Biritze.
Ankaragücü'nden Bilitse'yi kadroma koydum. Ben de yine kendi beğendiğim, hatta Umut'un da onayladığı bir futbolcu Keman'ı kadroma alıyorum. Evet, hemen Olivier Keman kadromuzu alıyoruz. Evet, bir orta sahamız daha var. Umut, senden alalım orta sahayı.
Orta sahayı Sivasspor'dan Diyasaba.
Peki. Hemen Sivas'a gidiyorum. Sivasspor'dan diye Sabah'ı alıyorum. Evet. Defanslara geçelim. Defans, evet, Afanaliz bize kimi veriyor?
Goutas.
Sivasspor'dan gidiyorum hemen yine. Bu hafta zaten çoğu kişinin güveneceği bir takım Sivas. Umut, sen bize kimi veriyorsun defansa?
Ferdi Kadıoğlu.
Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'nu kadroma alıyorum. Ben de bugünkü yorumlarımızda da söyledik. Cilerme'nin bir penaltı olursa katkısı olur. Kadroya Cilerme'yi alıyorum. Bir kaleci soruyorum şimdi. Hemen bir afanalizden bir kaleci alalım.
Altay.
Altay diyor. Umut'un önünü kesiyor. Umut, kaleci alalım.
Benim gol yemeyeceğini düşündüğüm diğer takım Adana Demirspor'du. Kaleci Adana Demirspor'dan yedek olarak alabiliriz bence.
Ertaç.
Evet.
Peki hemen Ertaç Özbil'i de kaleme koyuyorum. Kaldı elimizde 3 yer. Şöyle yapalım. Umut forveti söylesin. Afanaliz defansı söylesin. Ben de orta sahayı söyleyelim. İlk 11'imizi tamamlayalım. Evet Umut.
Tamam. Benim defa forvette iki tane oyuncu arasında gidip geliyorum aslında. Biri Diagne, biri Icardi. Ama daha gollü geçeceğini düşündüğüm için Karagümrük maçını Diagne diyorum.
Kaleme. Cagney'i forveti alıyoruz yedeğe. Evet, afanaliz bize defans olarak kimi veriyor bu hafta? Asist, gol, gol yemeyecek.
Caner Erkin.
Caner Erkin'i veriyor. Tamam. Kadroma Caner Erkin'i de ekliyorum. Karagümrük'ten. Yine asistleriyle, o meşhur Caner ortasıyla diyoruz. O zaman ben de gollü geçeceğini düşündüğümüz için orta sahaya Gaziantep'ten tekrar Maxim bu hafta da yine bir gole katkı sağlayacaktır diyorum. Orta sahaya Maxim alıyorum. Maxim'i de kadroma koyuyorum. Afanaliz de değil de Tuğrul sen bize kaptanı ver. Bu takımın kaptanı kim olur?
Weghorst.
Tamam. Weghorst'u da kaptan yapıyorum. Kaptanımızı da seçtik. İlk 11'imiz tamam. Yedeklerimiz tamam. Bu hafta her şeyle tamamız. Sosyallikçilere veda etmeden önce söyleyeceğiniz şeyler varsa hemen bir afanalizden alalım önce.
Öncelikle sesimden dolayı herkesten özür dilerim. Sizler için kayıt yapmaya çalıştık. Biraz kırgınlığımız vardı, biraz hastalığımız vardı. Afanalizde kalın, sürprizlere açık olun. Aramız var. Katar'dan sonra dolu dizgin yine sizlerle birlikteyiz.
Peki. Umut'cum sen son sözleri alalım senin de.
Son sözler, yaklaşık bir aylık bir araya giriyoruz ligde. Ancak biz bu arada hazırlıklarımıza devam edeceğiz tam hız. Çünkü güzel sürprizlerimiz var Tuğrul'la beraber. İzleyicilerimizi işin içine çekeceğimiz, beraberce etkinlikler yapacağımız güzel bir döneme doğru gidiyoruz. İnşallah hazırlıklarımız istediğimiz gibi devam eder ve güzel sürprizlerle Lige verilen aradan sonra yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bizimle kalın.
Peki ben ikinize de teşekkür ediyorum katıldığınız için, güzel yorumlarınız için. Bizi izleyenlere teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip edin, beğenin diyorum.
Abone olun.
2000 abone de olun aynen. 2022 Dünya Kupası başlıyor. Bir araya gidiyoruz. Aradan sonra görüşmek üzere diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Afanalizi dinledik. Teşekkür ederiz. Umut'u dinledik. Sana da teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar diyorum.
Sana da teşekkürler Volkan.
Açıl futbol açıl.
<laughs>
Açıl futbol açıl. Hoşça kal diyor. Kapan futbol kapan diyorum.